Başka bir ihtimal yok. Garanti şişleniyor. Tubilis'e gidelim. Hani belki etraflarında toplanan adamları vurabilirsek. Kenti yönet. Abi full artı full. Müthiş bir kentimiz var. Milis bakımından çok çok zengin. Ama sulama verelim köyler gelişsin. Sulama verelim köyler gelişsin abi. Yerleşke sadakati iyi. Bu kadar milis de iyi yani. üç yüz yirmi iki milis iyi. Ee, ötesine gerek yok. Yani biraz azalır ama yeter. Garnizon ne alemde abi? Garnizonda birkaç tane gelişmiş asker var. Devam et toplamaya. Hatta aslında büyük fightlara girmeyip böyle hep küçük adamları alıp alıp eğitsek mi acaba bilemedim ki. Neyse o kale kendi kendini idare etsin. Aha Talais kaçıyor. Girdi. Girdiler Talais'e. Kaç kişi girmişler? <gasps> Mal. Mal ki. Aa, Aseray feedliyor abi. Sürekli feedliyor. Farkında mısınız? Ben bunlardan iki üç kişi... Git lan yürü git. Senin bir ağzına sıçsınlar orada. Git git. Müdahale edersem şerefsizim. Yakıp sigaramı izleyeceğim bak burada. Hah burada. Ne oluyor baba? Krala götten. Güzel güzel. Olur olur gibi. Şunlara ikili dalarım da. Bunlara ikili dalalım abi. Bunlara bunlara sorun yok. Ha. Bunlara sorun yok ya. Bunlara girer aradan kaçarım ama çok adam kaybetmemem lazım. Bunlar muhtemelen şu yedi yüzlüye gelir. Bak savaş rotasyonunu oluşturdum, tamam mı? Bunları kesiyorum. Buradan aradan tırıs diye kaçıyorum. Bu yüz on kişi yedi yüz yiyor. Aseray gene yatalak, gene yatalak. Ablacım iyi hatırlattın. İyi hatırlattın. Ee, bizim birlikte kimsenin görevi yok bak. İzcimiz nerede? İzcimiz. İzcimiz iz sürücü. Cerrahımız alim. Mühendisimiz de benim karıydı abla. Senin görevin yoktu orduda. Sen bizle beraber savaşıyorsun. Yok o kadar askere kıtlık çıkmıyor. İdare ediyor ya. Ne var? Ordu mu eksik? Kılıçlı adam eksik diyor. Atlı ve atlı okçu.
Cavalry!
Okey.
Move!
O zaman atlı okçuları Nurtaç abla kontrol ediyor. Atlıları ben alıyorum. Piyadeleri benim karı alıyor. İzbandut olduğundan mütevellit. Okçuları da iz sürücü alsın. Hazırız.
Soldier after me!
Babular benimle bir gelin bakayım.
Soldiers, follow your sergeants!
Atlı okçuları otoda bir salalım. Piyadeler ve okçular beklesin. Hadi bakalım.
Ne arıyorsunuz lan burada? Bizim piyademiz falan çok güçlü değil. Bak, Nurtaç abla da atlı okçuları kontrol ediyor. O da bir iki sıktırıp seviye alsın. Au. Geri çıkın bir orada.
Soldier, move!
Süvari şöyle arkalarına doğru gel. Abi şurada sizi sıkıştıran elemanları indirin işte ya. Vallahi bir garip cabbar indiriyor hepsini. Bir garip cabbar ya. Adamların zırhlıları, katafrakları falan iyi. Saldırın abi. Saldırın, şu aranıza giren atlıları yiyin. Güzel. Efendim Ali Alkan'ı Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Ali Alkan. Merhabalar. Çok teşekkür ederim desteğin için. Sağ olasın. Hoş geldin. Umarım keyifli, güzel zaman geçirirsin dostum yayında. Sağ olasın. Atlılar geri toplan buraya. Geri toplan buraya. Geri toplan buraya. Nerelere dalmışlar, nerelere ya. Buradan direkt okçulara gireceğim. Efendim Fahri e, hem gerçek hayatta hem oyunda kanser kitleden kurtulman dileğiyle demiş. yüz doksan bit göndermiş. Fahri kesene bereket, teşekkür ederim. Senin de her şeyin gönlünce olmasını dilerim. Sağ olasın. Biraz daha geri alalım mı adamları? Sanki okçulardan demeç yiyoruz gibi hissettim de. Sanki okçulardan demeç yiyoruz gibi geldi. Ya sen nereye? Sen nereye ateş ediyorsun? Atlıları buraya getir. Direkt okçuların üzerine süreceğim bunları. Bir yandan aslında piyadeleri de yanaştırsak iyi olur ya. Ay kötü oldu.
Piyadelerin kontrolü de otoya verdik değil mi? Ha yok, bizim atlı okçular çarpışıyor abi.
Soldier! Sergeant! Take over command!
Piyadelerin kontrolü de otomatikte. Aha atlıları yalnız lan. Gel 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 gel. Gel gel gel. Acil benle gel. Acil benle gel. Okçuları yalnız. Okçuları yapayalnız. Okçuları şu an depresyonda. Okçuları battaniyeye sarılıp çokomel yiyor. Gel buraya gel.
Soldier! Move! Charge!
Vur. Vur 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 vur. Vur. Abi okçular battaniye çokomel yaparken yakalandı. Net battaniye çokomeldeler bu arada. Net battaniye çokomel bunlarınki. Beyler salmayaydınız. Ne, nereye kayboldunuz amık yerinde ya? Tamam. Tamam. Abi müthiş bir savaş kazandık bu arada. on iki kayıpla. on iki. Abi ben böyle bir savaşı on iki kayıpla idare ettiğim için daha da artabilir şu an. Böyle büyük konuşmayacağım da. Kendimle gurur duyuyorum açıkçası. Bence süvarileri iyi kullandık, iyi götürdük. Nurtaç abla ne yapmış ben onu merak ediyorum. Atlı okçuluk ve beceri kasmış. Çok iyi. Fahri eyvallah sağ olasın. Ya bu arada geçenlerde gördüm yazdığını. Ya arada geyik muhabbeti falan yapıyoruz. İnşallah o gün e, böyle pek takılmadın, hani böyle sizin ailedeki kardeşlerin yaş aralığına falan böyle bir acık takıldık. Gördüm yazmışsın hani görürlerse beni topa dizerler diye. Ama bir sıkıntı olmasın da burada, hani maksat muhabbet. Helga yenge taşıdı. Yok ya, hepsinin birer kili var işte. Atlılar taşıdı savaşı. on üç. Bence on üç kayıp müthiş bir fight abi. Bence on üç kayıp müthiş. Yani gerçekten kelimenin tam anlamıyla müthiş. Ve altmış dokuz e, geliştirme ne demek biliyor musun? Müthiş bir rakam. Ama ben o kadar şey bulamam. Ben o kadar adam bulamam. Şöyle en iyi adamları al esir olarak. Ben o kadar at bulamam. Benim savaş atına ihtiyacım var. Yana yana savaş atı arayacağım. Yana yana. Şimdi dediğim gibi abi buradan kaçarken şu mayın eşekleri ölecekler, o kötü ya. Abi sürekli adamlar aynı yerde ölüyor yani. Oyunun ben en çok bu yanından şikayetçiyim.
Gerçekten yapay zekası çok e, sakat hareket ediyor bak. Bu Garantor'da bunlar gene ölecek, anladın mı? Gene ölecek, gene ölecek. Yani niye gidiyorsun öleceğini bildiğin halde? Tek bir tane başarılı savaş yapılıyor. Onda da toprağımı elimden alıyorlar. İnanılmaz değil mi ya? Bir tane başarılı savaşımız var. Onda da toprağımı elimden alıyorsun. Kavga çıkar. Kesinlikle kavga çıkar yani hocam. Yakalandı değil mi Geblo? Hı hı. Sukayna kaçmaya çalışıyor. Ay. Ben vallahi adanın öteki tarafındayım abi. Ben beynimi kullandım. Siz de kullanın. Bir tane başarılı savaş yapıldı. O da benim Maraşellik zamanında. Bu krallık ölmeyi hak ediyor. Net satılmayı hak ediyor bu arada bu krallık da. Şuradan bir ayrılın. Ayrıl oradan. Ayrıl oradan. Emin abi çevir oradan. Şöyle bak, arkada kaldı. Arkada kaldı. Arkada kaldı lavuk. Hocam adamları çevirme zamanı. Kanka gidebilirsin. Sizde bir derdim yok. Bak şöyle yapacağız. En iyi adamları al. Tırpları at. Okey. Tutsak topla. kırk tane upgrade var. Hangi birini upgrade atacaksam? Hayret lan, bizde o kadar at var mıymış? Bütün atları upgrade'e harcadık bu arada. Şu adamları bir e, neyse şehre girmeden yakalasaydık iyiydi de girdiler artık, yapacak bir şey yok. Bu agalar bizi seviyor bu arada. Şimdi şu büyük ordunun hareket etmesini bekleyeceğim ben. Kapının önünde ansızın beş yüz kişi olmasınlar da. Akıyorsun birliği. Çok riskli hareketler yapıyorum burada böyle adamın. Niyeyse adam anneme küfretmiş gibi böyle bir düştüm peşine de. Zararlı aslında yani. Şuradan bir dönseler üzerimize çok zararlı. Kanka gidebilirsin. Benim tek derdim at lootlamak. Hani bir iki parça at lootlayayım, saldırı atı falan bana yeter. Buradan nereye kaçılıyor? Buradan hiçbir yere kaçılmıyor abi. Gene Ortişya'nın önünden gideceğiz. Oh, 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 oh. Ölümle dans, ölümle, ölümle. Her yer, her yer baksana, bu imparatorluk adamlarına ait her yer. Aa, Şaban geliyor bir de dayak yemeye. Gene garantörü kuşatmaya gidiyorsun değil mi lan müptezel? Arkadaşlar gene ölmeye gidiyor bizimkiler. Beyler annenizle küfür edeceğim. Abi neden yani? Bu yaşanmak zorunda mı? Tozmen hoş geldin. Aleykümselam.
Beyler bir daha sıfırlanacağız galiba. Ben sıfırlanmayacağım bu arada. Benim umurumda değil. Ben gidip esirlerimi satarım ya da şöyle yapabiliriz. Şuradan bunun etrafına toplanan, dediğim gibi bunu bok olarak düşünüp, anladın mı? Toplananlara da sinek gözüyle bakıp burada gelenlere çakabiliriz yani. Aklıma gelen en iyi ihtimal bu. En azından farm atmış oluruz. Milletle ilişki kasmış oluruz ki Cabbar'ı sevmeyen kimse yok. Güzel. Daha ata ihtiyacımız var. Ee, şöyle yapalım. Karas'a ben bir gideyim geleyim diyeceğim de ben git gel yapana kadar bunu yerler ya. Evet, alttakini yiyorlar. Abi siz ölmeye mahkumsunuz ya. Siz ölmeye mahkumsunuz abi. Kreator Bey bana dalar mı acaba Kreator Bey? Arkon'dan Kreator. Kanka vazgeçtim. Bu savaş beni yorar gibi hissettim. Çok a, ok şey ağaçlı arazide olmasaydık bu arada hallederdim de. Ağaçlı arazi geldi biliyor musun? Ben bu arada Tublis'ten şeye verdim. Tublis Kalesi'nden köylere verdim adamları. Esirleri sat. Ticarete gel. Vlandiya süvari atı. Artık parasına bakmadan alacağız. Hocam tereyağını alabiliriz. Teşekkür ederim. Birazcık yük beygiri alabiliriz. Tabi hızımızı etkilemesin efendim. Belli bir düzeyde tutalım. Şunları bir sat. Adamlarım iyi gelişiyor bu arada. Vallahi yetmiş winim var. O ara beni şeyde geçen olursa bilmiyorum. Ha, gene bak Garantör Kalesi'nde oradan kaçıyor herif. Efendim sevgili Tozman T R'den bin bit var. Kesenize bereket. Çok teşekkür ederim sevgili Tozman. Sağ olasın, çok çok teşekkürler. Umarım keyifli, güzel zaman geçirmişsin, geçiriyorsundur yayında. Hoş geldin. Bu arada bizim klan üyeleri yeni bir bebişe hamileydi. Ki doğmuş. Şata. Ona da sevgili Tozmen'in adını verelim. Tozman T R diyelim efendim. Kesenize bereket, çok teşekkür ederim. Aseray Krallığı'ndaki e, Babuş ailesinden birisiniz artık. Bizim çocuklardan birisiniz. Şaban'ı orada yiyorlar değil mi? Dönüş yolunda birilerini kıstırır mıyız acaba? Şaban'ın kaç askeri kaldı abi? üç yüz elli altı. Oyala da karşıya geçeyim. Aa, oyalayamadı. Sıkışırız, sıkışırız. Oradan girilmez. Oyalayamadı. Bu arada arkadaşlar kaçıncı kere öldüler saydınız mı? Şurada bir yerde bekleyeceğim gitmelerini. Kaçıncı kere öldüklerini saydınız mı? Yani başladık başlayalı beş K adamımız kaldı abi. Oh oh maşallah maşallah yani ne güzel kestiriyorlar, ne güzel kestiriyorlar. Tozman çok teşekkür ederim tekrardan. Sağ olasın bu arada. Kesene bereket.
Aa bak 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 dağılıyorlar dağılıyorlar. Dağılıyorlar. Yok, dağınık değilmiş bunlar. Etraftakilermiş. Yani şu yüz elli sekizliği yutma, yutmayı çok isterim ama. Efendim sevgili Tozman'dan yüz bit daha var. Çok teşekkür ederim. Çocuğun olmak da varmış demiş. Ailemizin bir mensubusunuz efendim artık. Aha yakaladım. Aha yakaladım ama fazlasını yakaladım. Arkasından biri daha geldi. Ben bunu tahmin etmedim. Elle saldırırız paşam. Abi şimdi yapılacak hamle şu.
Soldier! Stay close!
Atlılar beni takip ediyor. Bak piyadeler
Troop!
daire
In a square! Troop! Forward!
kare yapmışız. Okey, kare de olur.
Soldier!
Atlı şu kenarda dur.
Forward! Horse Sergeant in charge!
Atlı okçu dağıt adamları.
Troop! Loose formation!
Okçular ayrıl.
Soldier, follow me!
Atlı beni takip et. Ee, sağdaki süvari kanadına gireceğiz. Boyu çok ufak olduğu için Cabbar Efendi'nin bitirici vuruşlar zor yapılıyor ama olsun.
Soldier forward!
Süvari buraya doğru gel. Nerede karşının diğer atlı birlikleri ya?
Troop, move!
Adamlar da şeyde bekliyor galiba. Karede bekliyor. Ölüme mi geldin lan? Ölmeye mi geldin it? Ha bizim bunları şeyde yakalamamız lazım. Bizim bunların okçularını çay partisinde yakalamamız lazım abi. Öteki türlüsü zor. Piyadeleri çok yakında. Bir çocuğa benim de adımı ver de Asari içerisinde senin kamuoyunu oluşturan biri olalım demiş. Fahri tabii ki, tabii ki. Bir hamilelik haberi daha vardı galiba. Şu piyadelerin arası bir açılsa var ya.
Forward!
Ben neler edeceğim biliyor musun onlara? Şu piyadelerin arası bir açılsa. Okçularla. Giremiyorum şu an oraya ama. Bunlar hareketleniyor emmi. Bunlar hareketleniyor.
Abi ne katafrak basmışlar. Aha. Aha. Bence fırsat bulduk. Bence fırsat bulduk. Ayrıklar. Belki de yem. Belki de yem. Yok yok, yem değil, yem değil. Yem değil, gir. Gir, alabildiğini al, tekrar çıkacağız. Alabildiğini al, tekrar çıkacağız. Bu piyadelerle muhatap olma savaşı değil. Bu arada var ya, çayı dökeceğim biliyor musun? Savaş düzeni alacağım diye çayı dökeceğim. Çay böyle benim mouse'un kenarında şu an. Atlılar buraya doğru gelsene geri. Ya salla, bizim piyadeler kalede. Gene ben kaldım bir tek burada. Gene ben kaldım bir tek burada ya. Abi işte geri kalan adamlar komple. Gerçi piyadeye piyade göğüs göğüse alamayız ki. O da doğru aslında ama süvarileri yiyip dönmem lazım. Keser gibi kesiyor. Hey maşallah demiş Tozmen. Efendim kesenize bereket. Çok teşekkür ederim. Boyumuz biraz ufak karakter olarak ama Kalrade diyarının çok sevilen bir karakteri Cabbar. Hiçbir düşmanı yok. Her savaşında güler yüzlü. Bu arada var ya, bizim oradaki elli piyadeye helal olsun chat. Herkes hücum. Bizim oradaki elli piyadeye helal olsun. Vallahi bak çok güzel durdular ha. Ben benim piyadem yok zannediyordum. Direkt ölü yatırım gözüyle bakıyordum abi. Meğer piyadem varmış. Ölmediler, gördün mü? Helal olsun, ciddi ciddi ölmediler ha. Sanatsal tereyağı keser gibi. Kocam Prime'ı sana basmama izin vermiyor. Amaront'a basacakmış diyor ya. Vallahi bizim elli piyadeye helal olsun. Bu arada bu kayıpta on iki kayıp böyle bir savaşta, böyle büyük boyutlu bir savaşta. on iki kayıp bence çok çok worth. Ee, herkesi salıyoruz tabii ki. Aram, oha oha. Orduya bak. Oğlum asker kaybettim diye üzülecektim. Bir saniye, bir her şeyi bir yeniden bakalım mı? Yeniden bakalım mılık bir şey yok. Aynen doğru. Herkese böyle mıngıldak deyip. Abi şöyle yapalım. Esirlerden de verebildiğini ver. Şimdi şöyle yapacağız. Bunları at, al. Kötü adamlar atılacak, en iyi yüz seksen. Nurtaç ablayı sahaya düşüyoruz. Lan bir daha nereden gelecek bu kadar ordu? Nurtaç ablayı sahaya düşüyoruz abi. Basit. yetmiş dört askerle Nurtaç ablayı sahaya düşüp kaçacağız buradan. Çok hızlı sahaya düşüp kaçmam lazım ama. Yok lan, çok hızlı olmama gerek yok. Buraya kadar ilerleyemezler bile. Mümkün değil.
Abla. Sahaya. Şöyle yapacağız. Sana böyle adamları bağlayacağız. Sen de seksen alabiliyormuşsun zaten. Eyvallah. Hemen gel bana. Gel ikiliyoruz gel. Nurtaç abla nereye kaçıyorsun abla? Oraya kaçmayacaksın. Bana gel bana. Tamam, bu Ortişya'ya girecek. Biz de şu kenardan kaçacağız abi. Dızomen. O kadar adam aldık abi beleşe. Manyak mısın? O kadar beleşe adam aldık. Nereye geliyor? Kuyaz'a. Geleceğin varsa göreceğin de var yeğenim. Ama tam zamanında dalıyor. Çünkü bakın arkadaşlar on sekiz tane yatalak lord esir bizden. on sekiz yatalak lord esir. Tam zamanında yani dalması gereken zamanda gelip dalıyor, anlıyor musun? Olması gerektiği gibi. Bir saniye, Nurtaç ablaya ne verebiliriz hüner olarak? Efendim ee, tekel kılıç, yay. Yay iyi. Yay verelim biraz daha. Tam zamanında dalıyor çünkü hani şey böyle millet iyice yatalak olmuş vaziyette. Bu arada bizim köylerin büyüme hızını arttırırsak o da iyi olur. Cabbar'ın herkesle ilişkisi iyi. Kaç yaşına bastım Volkan'ım? Bakayım balım bizim sülalede kaç yaşındasın? İki. Lan beş kardeşin arasında Serkan, Şahondo, Nagihan abla, Tozmen. Gürkan maşallah boş durmuyor. Mermer Hanım hamile miydi acaba? Gürkan'la evli. Furkan. Furkan'ın hanım Mermer. Değil. Arkadaşlar azıcık e, klanımızın geleceği için gitme oraya. Oraya gitme. Oraya gitme bak. İyi şeyler olmuyor orada. Oraya gitme artık. Gene Garantor Kalesi'ni kuşatmaya gidiyor. Allah'ım. Abi bir şey diyeceğim. Bizim Aseray'da mikrop da. Biraz fazla mı kestiriyorlar sanki adamı? Bana mı öyle geldi? Oğlum manyak mısınız lan? Deli deli ediyorlar kendilerini. Yemin ediyorum deli deli ediyorlar kendilerini ya. Bak gidip bir daha dayak yiyecekler. Biz de gidelim Nurtaç ablayla, bir sıkıntı olursa müdahale ederiz agalara. Nurtaç abla kaç asker alabiliyor? Birlik lideriyle konuş. Birlik liderine bakar mısın Allah aşkına? Ay. doksan sekiz. Peki. Tamam, tam doksan sekiz. Biz de giderken köyün birinden toplarız adamı. iki yüz yetmiş altı. Evet, mal gene ölüyor. Yetişirsek bunun götünü kurtarırız. Peki bir şey soracağım. Yetişmeyip en son kalanları temizleyip ellerindeki en iyi adamı alsak. Bu sefer, bu sefer yanımızda Nurtaç abla da var. dört yüz adamları var. Bence bunlar bunları iyi bayıltır. Kaybederler. Kalanını biz ayıklarız.
Efendim e, Reveteksan Prime'ın avantajıyla aramıza katılmış. Hoş geldin Reveteksan. Şimdi kalenin önünü kapatalım ki herifler girmesin. Dayı. E, biraz kayıp verdir ama. Gir. Aha girdi. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Kalanları ben ayıklarım beyler. Kalanları ben ayıklarım. Allah bereket versin. O kadar güzel loot'a çökeceğiz ki chat. Beleş. Beleş. Gel bakalım. Ah, çıldırıyorum şu an. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak hem bizimkilerin, yemin ediyorum tam bir kekoyum. Hem bizimkilerin en gelişmiş askerlerini alacağım chat. Sincan kekosu gibi dalmış herif. Valla Fahri on numara oldu. Bak dinle. Bu adamların tomarla yaralı askeri var. Onların itemlere çökeceğim. Altlara çökeceğim. Bizimkilerin gelişmiş esir askerlerine çökeceğim. Hem ben hem Nurtaç ablanın orduyu full artı full donatacağım ya. Öyle söyleyeyim sana. Helga'yı da düşüyorum lan sahaya. Bu savaştan çok ordu gelirse Helga'yı da düşüyorum sahaya. Babuşun melekleri anasını satayım. Ben, benim karı, Nurtaç abla. Daltonlar gibi böyle düz bir sıra gideceğiz, anladın? Sıra sıra. Haydi bismillah, çok güzel ekmek var burada hocam.